İkinci bölümde tekrar beraberiz. Bazı önemli konular var. Çok medyada da yer almadı. Onları da aslında konuşalım istiyorum. Bence çok verimli bir toplantı oldu. Biz, biz Erol Hoca'yı anladık. Ee, onun felsefesini anlamaya çalıştık. Şu lafı çok önemliydi. Teknik direktörde dedi, vizyon çok önemlidir dedi. O hoş bir laftı. Yani aslında biraz da vizyonunu anlattı bize. Yani biraz da vitrine çıktı Erol Hoca dün. Ee, bu vizyonu da gayet hoşumuza gitti diyebiliriz. Bir şey dikkatimi çekti. Bakalım sen de dikkatini çekmiş mi Altan abi? Genç oyunculardan Ferdi genç olarak saymıyor bu arada. İlk on birin ya da kadronun ana öğelerinden biri sayıyor. Ferdi bir kenara bırakarak konuştu. İsmail Yüksek'i çok beğendiğini söyledi genç oyunculardan ve bu kadronun içinde yer alacak dedi İsmail Yüksek. Bu ilginç bir gelişme. Çünkü İsmail üçüncü ligden geldi. Hani kimsenin bir şey beklemediği bir oyuncuydu. Ama Erol Hoca İsmail Yüksek'ten bu sene faydalanacak. Enteresan bir bilgi bence bu. Ama diğer genç oyuncular işte Muhammed, Barış Sungur yeni transfer,
Deniz Yılmaz var.
Deniz Yılmaz işte genç stoperler var. Bu oyuncuların, bu oyuncuların üçüncü ligde bile olsa oynayabilecekleri bir takımda devam etmesini istiyor Erol Hoca.
Okan Turp var.
Yani diyor ki bir yıl oynayın, kendinizi geliştirin, sonra gelecek sene Topuk Yaylası kampına sizi bekliyorum diyor. Yani bu gençlerin bu geniş kadro içinde kenarda durup da beklemelerindense bir yıl oynamalarını istiyor. Ee, bu da aslında Erol Hoca'nın çok uzun vadeli bazı planlar içinde olduğunu da gösteriyor bana. Ne diyorsun bu konuda?
Ya tabii ki net olmak çok iyidir. Bir hoca mesela en son Anelka belgeselini seyrettim. Paris Saint-Germain genç takımının A takıma çıktığı zaman teknik direktörün ona yaklaşımını hiç beğenmediği için kendisine karşı sırf o yüzden Arsene Wenger'in teklifini kabul edip on yedi yaşında Arsenal'e transfer oluyor Anelka.
Evet.
O genç oyuncular çok daha e, tecrübesiz ve fevri hareket edebiliyorlar. Batuhan'ı örnek yani düşünelim, e, gelişimin ne kadar geri gittiğini e, örneklemek için. Bu futbolcuları kaybetmemek adına mutlaka ikinci, üçüncü ligde, T F F birinci ligde bazı takımlara giderek gelişimlerini sürdürmesi en iyisi. Bu arada ben de bir şeye dikkat ettim. Hem e, basın sohbetinin öncesi ve sonrasında çeşitli e, bilgileri de değerlendirdim. Fenerbahçe'de Sosa Topuk Yaylası'na gitmeyecek.
Evet.
Ama Erol Bulut'un istediği Bakasetas Topuk Yaylası'na gelecek.
Evet, o da ilginç bir şey.
<laughs> Yani Bakasetas'ı ikna etmek için e, iki gün canlı konuşabilir Erol Bulut veya
Kampın son iki günde evet. Aslında Bakasetas'ı ikna etmesine bence gerek yok. O ikna olmuş da Alanyaspor'u ikna etmek için.
evet,
Yani kampın son iki günde Fenerbahçe ve Alanyaspor Topuk Yaylası'nda beraber kalacaklar. Bu ilginç bir anekdot.
evet, yirmi altısında geliyor.
Bakasetas da orada olacak. Hatta bence şimdi oraya gelecektim. Bence Erol Bulut, Kalker ve Vasiliadis miydi o Yunan oyuncu?
Tzevelli.
Stoper, evet.
Zevelias, pardon özür dilerim. Zevelias ve Kolkar'dan birini de istiyor.
Evet.
İkisini de çok beğendiğini söyledi. Hatta bir ilk on bir yapın dedik. İkisini de ilk on bire koydu.
Evet.
Kolkar ve Zevelias'ı. Ee, bence onlardan bir tanesi de Fenerbahçe'ye gelirse hiç şaşırmam.
Evet. E, Sosa İstanbul'da çalışmalarını sürdürecek. yirmi sekizinde Cuma günü Fenerbahçe on yedi otuzda Alanyaspor'la Topuk Yaylası'nda oynadıktan sonra duşunu alacak futbolcular İstanbul'a geri dönecekler. Evet. otuz birinde e, Land of Legends turnuvasında e, Antalyaspor'la Ülker Stadyumunda maç yapacaklar. Daha sonra dört ya da beş Eylül'de de Beşiktaş Sivasspor maçına göre üçüncülük ya da final maçına çıkacaklar turnuvada.
Evet.
Bir de fikstür çekiliyor. Çarşamba günü dokuzda o açıklandı. İnşallah başlangıç da iyi ve hayırlı olur. on bir veya on iki Eylül'de sanırım Fenerbahçe maçlarına başlıyor.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir izlenim daha Erol Hoca Zanka'yı kesinlikle düşünmüyor kadroda.
Evet.
E, onu da belli etti biraz. E, elimdeki stoperler bunlar. Şu an mecburen oynatıyorum dedi. Evet. Belli ki Zanka'nın üstünü çizmiş. Ama Sadık ve Serdar e, o dört stoperden ikisi olacak gibi görünüyor. Yani e, şu an üç stoperi var Fenerbahçe'nin. Zanka gidecek. iki tane stoper gelecek. E, dünkü izlenimim bu. Biri Kolkar ve Zevelias'tan biri olabilir. Biri de Lemos olabilir.
Lemos olabilir. Evet.
Lemos e, olabilir. İşte o Almanya'daki ismi geçen şimdi unuttum ismini. O olabilir. E, yine Lazio'dan <coughs> ismi neydi o?
Tresant'ı, Wolfsburglu oyuncusu.
Tresant.
Evet.
E, Lazio'dan da bir oyuncu. Ben niye kafa durdu <laughs> altına Bastos.
Bastos.
<laughs> İsimleri unuttum arkadaşlar.
Evet. Vedat Muriç'in transfer konusunda konuşulduğu stoper.
Kusura bakmayın. Evet.
Evet.
Bastos. Yani onlardan da bir tanesi belli ki gelebilir. Ee, ben Erol Hoca'nın stoperleri önemsediğini düşündüm. İkinci olarak forvete, hani diyorlar ya tecrübeli golcü falan. Hayır, bence genç bir golcü alacak. Çünkü sen mi sormuştun o soruyu?
Evet, ben sordum.
Sen sormuştun.
Vedat Muriç'in yerine.
Vedat Muriç'in yerine hani tecrübeli bir oyuncu olabilir mi? İşte Türkiye Ligi'nde işte Papis Cesse'ler, Webo'lar çok büyük etki yaptı. Dedi ki e, niye dedi genç oyuncu düşünmüyorsunuz? Mbappe de genç ama bir sürü gol atıyor dedi. Genç golcü de olabilir dedi. Ve sonra bir şey daha ekledi. Dedi ki şu an yaş ortalamamız yirmi sekiz. Transferlerimiz bittiği zaman yirmi yedi nokta ikiye inecek dedi. Yani gelecek oyuncular şimdi yirmi sekizden yirmi yedi nokta ikiye inecekse demek ki yirmi üç yirmi dört yaşında, yirmi iki yaşında bir iki tane oyuncuyu almak istiyor Fenerbahçe. İsmi geçen oyuncuları da buna göre değerlendirin. Çünkü o ortalamayı ancak yirmi iki yaşında iki tane oyuncu alırsan yirmi yedi nokta ikiye düşürürsün.
Bilmiyorum, matematiğim benim bu kadar. Ben sosyal...
Ya bir de şunun altını çizmek lazım. Karagümrük maçına çıkan üç beş iki ile dizilişle çıkan Fenerbahçe yirmi dokuz nokta yedi yaş ortalamasıydı sahadaki on bir ve Sosa yoktu.
Evet.
Yani normalde otuz buçuğa falan geliyor Sosa'yı oraya girdiğini düşünecek olursak. Fenerbahçe'nin yaş ortalamasından çok bu bir senelik performans önemli. Çünkü e, şu anda FIFA'nın da verdiği izinle beş oyuncu değişikliği var.
Tabii.
beş oyuncu değişecek. Mustafa Denizli'nin çok ünlü bir sözü vardır. Hangi on bir ile başladığınız değil, hangi on bir ile bitirdiğiniz önemlidir maçı demişti. Ee, onu hep hatırlarım. O yüzden yaşa ya da başka şeylere takılmamak lazım. Futbolcunun yabancısı, yerlisi, genci, yaşlısı olmaz, iyisi olur.
Evet.
İyisi ve kötüsü olur. Herkes e, forma aslanın ağzında. Erol Bulut'un gözüne girmek için çok çalışmaları lazım. Cindir. E, fazla konuşma şansı bulamadık. Futbolculuğundan iyi tanırım. E, teknik adamlığında çok fazla iletişimimiz olmadı ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kül yutmaz. Yani oyuncu onu e, çalışmasa ya da kaytarsa hiçbir şekilde gözüne giremez. Birinci derece yetenekten çok çalışmaya ve disipline bakar. Yani çok çalışan bir adım öne geçer Fenerbahçe.
Ben de kendi reklamımı yapayım. Ben de bir soru sormuştum hocaya. Demiştim ki Erol Hoca e, Malatya ve Alanya'da e, oradaki dostlarım aradığı zaman şunu söylemişlerdi bana. Erol Hoca takıma bir karakter oturtmaya çalışır. Ben de demiştim ki Fenerbahçe'de oturtmaya çalışacağınız karakter nedir demiştim. Şu yanıtı verdim. Agresif ve baskı kuran bir takım olacak. Yani e, aslında böyle bir Alman takımı tarzında.
Bayern'in, Dortmund'un yapısını kurmak istiyor Fenerbahçe.
Evet. Yani öyle bir yapı öyle bir yapı kurmak istiyor.
Tarzını yani.
E, bu da önemli bir anekdot. üç beş iki konusunda benim ana planım üç beş iki değil, dört iki bir üç ya da dört üç üç olacak dedi. Bazen dedi üç dört üçte oynayacağız. Skora göre, maçın gidişatına göre. Bazen üç beş ikide oynayacağız ama maça başlanılacak plan dört iki bir, evet, dörtlü savunma olacak ya da dört üç üç olacak.
Dörtlü savunma.
Ee, bu konuda da net konuştu. üç beş iki planlar içinde var ama ana plan olmayacak. Dördüncü, beşinci plan olacak. Bunu da belirteyim.
Bu arada benim sorduğum soruda gazeteciler için bir tuzak vardı. Yani normalde şeyleri çok iyi yakaladığı için mesela Erol Bulut benim tuzağımı yakalayamadı ve düştü. Ben Vedat Muriç satılacağı için onun yerine tecrübe, yani orada hayır biz Vedat'la devam edeceğiz, Vedat hala bizim oyuncumuz demedi.
Evet.
Vedat'ın gideceğini doğrulamış oldu. Fenerbahçe'nin istediği golcünün yaşlı ya da genç değil, iyi bir golcü olsun dedi.
Evet.
Yani orada bunu söyledi yani Vedat Fenerbahçe'den ayrılacak. Bunu buradan artık rahatlıkla Erol Bulut'un izlenimleriyle de söyleyebiliriz.
Evet. Gördüğünüz gibi kurnaz gazetecilerimiz, ona göre biz de konuşanlar dikkatli olsun.
Ee, Ferdi konusunda A milli takımı tavsiye ettiğini söyledi. Ee, bu da önemli bir bilgi. Ee, takımların iskeleti olmalı dedi. Bu da çok önemliydi. O iskelete e, tabii bu sene Fenerbahçe'nin e, bir yıllık oyuncular aldığını, şampiyonluğa yönelik kadrolar kurduğunu söyleyebilirim. Ama Erol Hoca o iskeleti de bu sene oluşturup en az yedi oyuncuyla, hani dört oyuncu mesela Sosa gelecek sene belki yedek oyuncu olabilir. Bu sene kullanır Fenerbahçe Sosa'yı. Çünkü yaşı da ilerlemiş olacak. Ya da otuz dört maçın ya da kırk maçın yirmi ikisinde oynatabileceği bir oyuncu olabilecek Sosa. Ama ana iskelete kurmak istiyor. Bu da önemli. Çünkü son üç yılda Fenerbahçe hep değişiklik yapıyor. Artık o değişiklikleri yapmayacağız dedi. Aslında Erol Hoca belli ki çok uzun yıllar Fenerbahçe'de kalmak istiyor.
Ee, evet bir de şimdi yaşa takılanlar işte Emre kırk yaşında bıraktı, Totti kırk yaşında bıraktı. Cristiano Ronaldo Şampiyonlar Ligi gol kralı ve Serie A'da ikinci oldu. Yaşı otuz beş. Yani önemli olan futbolcunun bence kendisine bakması, işine olan saygısı ve performansı önemli. Sosa şunu söylemek lazım. Emre Belözoğlu futbolu bırakırken çoğu kişinin aklında soru işareti geldi. Fenerbahçe kimi bulacak?
Sosa, evet Sosa işte.
Sahada beyin olarak bulabilecekleri Süper Lig'de en iyi oyuncuyu aldı Fenerbahçe.
Aynen öyle.
Yani hem de ligi tanıyor. Serie A'dan Bundesliga'dan alsa belki uyum sorunu yaşayacaktı. İstanbul tanıyor.
Bir de bir de duran top sorunu çözdü artık Fenerbahçe.
Eşiyle. Aynen öyle.
Sosa'yla e, ya Fenerbahçe'nin çok ciddi bir duran top sorunu vardı bence.
Evet. Caner'le ikisinin gelmesi büyük.
Caner de hakikaten iyi kullanır.
Evet.
Yani benim tek e, kafamda soru işareti soramadık doğrudan. Novak Caner'den acaba hangisini tercih edecek?
Ben bilerek sormadım. Üzerine gitmedim. Bir de sol bek ya kendisi.
Evet.
Yani e, daha ilk şeyden çok fazla oyuncular hakkında Alper Yemeniciler bize biraz rica etti. Birebir isimlerle ilgili çok sıkıştırmayın diye hocayı. İnşallah ikisinden de çok yararlanır.
İnşallah arkadaşlar hızlı ve tempolu bir yayın yapmaya çalıştık. Size bol bol bilgi vermeye çalıştık. Eminim bu yayından sonra kafanızda bazı soru işaretleri giderilmiştir. Ee, Fenerbahçe iyi bir takım kurmak istiyor. Erol Hoca da çok zeki bir adam. Hoşuma gitti yani o hazır cevaplılığı, zekası, esprileri ve olaya hakimiyeti. Her şeyi takip ediyor belli ki. E, sosyal medyayı da iyi takip ediyor. Ona göre yazdıklarınıza dikkat edin.
Mesela Rivaldo ve Yaya Toure gibi isimlerle oynadığını söyledi.
Tabii.
Olympiakos'ta Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'nde attığı bir gol var.
Tabii.
Yani kariyer olarak çok ön plana çıkartılmamış bir isim Erol Bulut ama Fenerbahçe'de de çok iyi işler yapmıştı. Her şeyden önce şu var. Erol Bulut sahaya çıktığı zaman e, terinin son damlasına kadar akıtır. Şimdi de Fenerbahçeli futbolcular sahada iyi mi kötü mü oynar bilmiyorum ama formada ıslanmadık yer kalmaz.
Evet, son olarak bitirmeden önce bir espriyle tamamlayalım. Erol Hoca Trabzonluyum dedi. Kendisinden bir on bir saymasını istedik. Santraforlardan başladı. Biz biraz ters <laughs> yaparız dedi. Ee, Yani on biri kaleciden kurmadı. Onu da bir espri olarak tabii kendiyle çok barışık bir insan. Böyle kapatalım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha çok keyifli yayınlar yapacağız.